Kardeşlerim merhabalar.
Merhaba merhaba merhaba.
Merhaba merhaba.
Evet.
Bugün sizlerle birlikte internetsiz kaldığınız anlarda,
Bir dakika bir dakika. Metrobüse bindiğinde,
İnternet paketi bittiğinde
evde internet kesildiğinde aynı bu.
kömürlüğe indiğinde ya da okulda.
Ya da uçakta.
ya da otobüste.
Oha, her yerde oynayabileceğimiz oyunlar mı şimdi yapıyoruz?
Evet, tam olarak mobil oyunların hepsini inceleyeceğiz. Hem de internetsiz olan oyunları.
O zaman bravo Taylanix.
Bravo.
Hoş geldin Taylanix aramıza.
Hoş bulduk. Arkadaşlar yanımda Berat Ali ve Aksakallı var.
Bravo.
Bravo bana.
Bravo.
Teşekkür ediyorum geldikleri için.
Bir dakika oğlum, bu daha yeni YouTuber.
Evet.
Bak, yapman gerekeni söylüyorum.
Evet.
Beraber yapalım mı?
Yapalım.
Videoya geçmeden önce kanalımıza hala abone olmayı,
Abone değilseniz ve bu videoyu beğenmediyseniz
beğenmeyi asla unutmayın.
Bildirimleri açmayı da kesin unutmuyoruz.
Oo, <laughs> bravo Taylanix.
Ya.
Tamam abi.
O zaman hızlıca videoya geçelim. İlk oyunumuz çok mükemmel bir oyun.
Anlat, dinliyorum.
Allah affetsin, insanları cennet ve cehenneme gönderiyor.
Aa, çok iyi oyun.
Aa, güzel oyun, biz bir çiteri biliyoruz. Baba gönderelim.
Önce internetimi kapatmam lazım arkadaşlar. İnternetimi şu andan itibaren kapattım. Karşımızda Harry Potter.
Hayri yargılarım ben.
Harry Potter köle ve ev cinlerini özgürleştiriyormuş.
İyi bir şey.
Şimdi
Kötü bir şey. Sen niye evcinlerini özgürleştiriyorsun abi?
değil mi?
Abi
Bunlar köle için doğmuş. Görünmezlik peleriniyle etrafı dikizliyormuş.
Vatan haini.
ayıp.
Dikizci.
Bence helali hoş olsun. Bence melek tarafına gönderelim.
Oğlum ben bordo bereliyken bu benim askerim olacaktı var ya, onu var ya, ah ulan ha.
Ulan.
Abi bunu cehennem.
Bence cehennem.
Ben de melek diyorum. O zaman hafif bir cehennem verelim. Eksi üç diyorum ben.
Abi hafif cehennemle olur mu ya?
Ama helal olsun, adam görünmezlik pelerini var yapıyormuş ya.
Kardeşim bizim anamız, bacımız, kardeşimiz, teyzemiz, halamız yok mu?
Evet.
En iyi arkadaşının kız kardeşiyle sevgili olmuş. Bence yabancı bir adama vermektense en iyi arkadaşıma vermek kız kardeşini daha mantıklı.
Sen ne diyorsun Berat?
Olabilir. Olabilir.
Ben, ben benim ablam olsaydı kimseye verme.
Sen ne diyorsun?
Berat Ali'ye vermezdim mesela.
O zaman cennete mi gönderelim yoksa cehenneme mi gönderelim?
Bence ortalayalım. Hiçbir şey vermeyelim.
Tam orta atıyorum o zaman. Tam orta atamıyorum.
Adamlar ya.
Ya artı bir ya eksi bir.
Cehenneme gitsin o zaman bu çocuk.
Eksi bir verdim o zaman.
Ne oldu baba?
Şimdi bizi diyor ki cehennem için altı oy vermişiz, cennet için on oy vermişiz. Bunu şimdi böyle sola mı göndereceğiz?
Gönder cehenneme, gönder gönder gelsin.
Cehenneme at ya.
Ya.
Atıyorum o zaman.
At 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 at.
Hop, attım gitti.
Ha, burada da puan veriyor. Ha, bu şekilde de öyle. Güzel oyun baba.
Ve birinci bölüm tamamlandı arkadaşlar.
E, güzel oyun oynanır mı? Oynanır. Ha Berat?
Oynanır. Çok iyi
Oynanır.
Oynanır.
oyun.
Ama güzel oyun oynanır. Bu
Güzel de. Bu arada arkadaşlar en çok beğendiğiniz mobil oyunu yorumlara yazmayı unutmayın. İnternetsiz olanlardan.
Aga. Ya da sizin oynadığınız internetsiz oyunları da yazabilirsiniz.
Evet.
Evet onları.
Yeni oyunumuz Traffic Expert. Ben bu oyunu sürekli oynuyorum.
Tamam, ben hiç bilmiyorum.
Zekamı geliştirdiğini düşünüyorum açıkçası. Bu oyunda da trafik var böyle gördüğünüz üzere. Buradan yollar açıyoruz.
Gördük. Açtık abi yolları.
Mesela şuradan şöyle bir yol açsam şuradaki trafik gidecek abi. Bak.
Ha.
Açamadım. Niye açamıyorum?
İnternetin yok diye mi açamıyorum? <laughs>
Açtım. Yaya geçidinin tam üstüne açtım.
Kimse gitmiyor abi. Trafiğin içine sıçtın. Bak bak kaza olacak bak.
Şuradan da
Bak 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 kazalara bak.
şuradan da şöyle bir... Aa basmıyor. Basmıyor. Aa bastım.
Heh.
Ha.
Açtım, oradan da bir yol açtım. Mesela trafik ışığı falan da koyabiliyoruz. Çok seviyorum bu oyunu.
Ya ben...
Şuraya bir ışık koyayım. Şuraya da bir ışık koyayım. Çünkü bitecek şimdi.
Evet.
Kötüye doğru gidiyor ve ilk defa Bu oyunda kötü yaptım. İlk defa fail verdim ben bu oyunda.
Aga.
Bir de sen denemek ister misin Berat?
Yakıştı mı?
Deneyim.
Aç lan yolları aç.
Dene bir.
Hızlı yol açıyorum arkadaşlar. üç tane yol hakkım varmış.
Berat bir yol açamıyorsun.
Şöyle bir yol açıyor.
Evet.
Aa!
Yarıda bıraktın yolu.
Aa, aa, aşağı düşecekler bak bak bak.
Yol gitmiyor.
Arabalar aşağı düşecek şimdi bak.
Yol niye gitmiyor?
Bak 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 arabalar gidiyor babam. Şunlar da aşağı bir aksa.
Yalnız kötüye doğru gidiyorsun. Trafikteki şoförler sinirlendi.
Abi herkes kırmızı.
Sonra yaparım.
Tamam, bu oyunun adı ne birader?
Bu oyunun adı Trafik Expert.
Tamam güzel, oynanır mı oynanır aslında baktığın zaman.
Güzel oyun.
Güzel.
O zaman şimdiki oyunumuz bizim yaşlı amcaların, teyzelerin
Ver baba.
Aa.
oynadığı en iyi oyunlardan birisi.
Kim o?
Candy Crush.
Aga benim var ya bunda şampiyonluklarım var. Kars'ta bir şampiyonluğum var. Erzurum'da bir şampiyonluğum var. Gemlik'te bir şampiyonluğum var. Evet.
O zaman ben şuradan ikinci seviyeye basayım da sen bir oyna.
Ver abi. Bak Candy Crush güzel oyundur. Ya, oynamayan var mı lan aranızda bu oyunu? Şimdi abi bak.
Tam zaman öldürmelik oyun ya.
Tamam.
Boş zamanınız varsa bu oyunu oynayın.
Bu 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 bir, bir dakika.
Bitsin gitsin o zaman.
Bu bana öğretiyor mu? Bak patlatıyorum. Gördün mü patlamaları?
Evet.
İşte bu benim kalbimin patlamaları. Abi şöyle şöyle bak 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 patlatmalara bak. Bak bir de şöyle bir vereyim bak. Görüyorsun değil mi? Sweet action ne?
Ben gördüm bir tane orada.
Evet.
Ben de gördüm. Ben bir dörtlü gördüm. Bak bam bam alıyorum. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Rahatlatıyor. Al Berat'cığım devam et.
Abi bu oyunda çok zaman geçirdim. Al. Aa, üçlü, dörtlü. Görüyorsun patlamaları değil mi?
Çocuklar var ya bunun içinden geçiyordur. Ben öyle söyleyeyim sana.
Bu arada arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Bravo!
Gerçek bir YouTuber.
Helal olsun.
Evet, Candy Crush'ı da bitirdik. Şimdi ise Instagram'da karşıma çıkan ama çok boş beleş bir oyun olan oyunlardan birini seçtim abi. İsmi Destiny Run.
Söyle.
Sadece koşuyorsun oyunda. Başka hiçbir şey yapmıyorsun.
Bu bir tane Temple Run gibi bir şey vardı. Onun gibi bir şey mi?
Ya benziyor da öyle bir şey değil. Çok boş. Ne ne amaçlıyor bu oyun ben çözemedim daha.
Bakalım abim bakalım.
Bak sadece şu. Devil diyor, Angel diyor. Biri melek, biri kötü diyor işte.
Tam şey kötüden koş.
Şeytana git.
Git git şeytan koş koş.
Şeytana gidiyorum. Oradan bak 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 seçiyorum hepsini.
Tabi kolay ha. Aa üstü değişiyor kızın.
Evet, üstü değişiyor. Kupayı alınca tekrar eski haline dönüyor. Rock'a giriyorum.
Rock.
Güzel.
Bak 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 böyle. Bu kızı Berat'a almayı düşünüyoruz arkadaşlar bu arada.
Berat bununla evlenmesin abi.
Şeytan bu abi.
Sana sen anca şeytanla evlenirsin zaten.
Bak bak bak.
Tövbe estağfurullah.
Oyun bu abi.
Ya güzel ama yani.
Oyun bu. Bir, bir şeye yaramıyor. Ne yaptım ben şimdi bilmiyorum bu oyunda.
Ay iyi X almadın mı sen?
Şimdi herkesin bildiği bir oyundur. Gerçi bizim lise zamanlarımızdaki Traffic Racer.
Ne bu? Ne bu abi?
Çok güzel oyun.
Üniversite.
Benim B M W'm vardı bunda. Android bir telefonum vardı. A P K'sını indirmiştim.
Abi anca A P K'lı olur işte kardeşim.
Ama bir B M W yapmıştım var ya, efsane. Bunda da böyle.
Aa sağlı sollu mu gidiliyor? Ver ver ver.
Tabii şuradan da gaz veriyorsun.
İyi arabayım ben. Ben Berat'a var ya üç dakikada araba kullanmasını öğrendim.
Ben de şey yapayım mı?
Düt düt mü?
Ee, yok yok.
Ağzına düt düt yapsan. Aa bak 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 bak. Arabaya makasa bak böyle koy. Hop bir koyarım sana makası.
İşte arabanın yakınından geçtikçe puan kazanıyorsun bu oyunda da.
Ha bir dakika abi bekle bir.
İyi mi? Hani puan verdin bana?
Vermedi çünkü tam yanından geçmedin.
Oğlum puan alamıyorum.
Demek ki sürmeyi bilmiyorsun.
Oğlum sürüyorum. Al Berat bir sürsün.
Al.
Ben niye puan alamadım? Oğlum ben uçak kullanıyorum lan.
Bismillah. Aa, kaza yaptım abi.
Abi arabayı bak mahvetme ya. Daha yeni sanayiden çıkarttım arabayı ya.
Daha yeni aldık. Amarok abi ya.
Of! Ayarım kaçıyor.
Bak böyle makas.
Bak öldün.
Ha.
Allah.
Bir de ben deneyebilir miyim?
Oh ne oğlum.
Bak şimdi bu oyun
<laughs>
Allah.
böyle oynanır.
Bu oyun adı neydi?
Traffic Racer.
Ben bunu oynarım bu arada.
Lisede tüm boş derslerimde, dolu derslerimde bu oyunu oynadım. Bak hop hop.
Sen lisede bunu mu oynuyordun?
Tabii. Android bir Samsung J yedim vardı.
Aga yapıyorsun K.
Bak yüz aldım. Puan aldım. Bak.
Ooo Taylanix bir aralarından gir baba.
Vay.
Hop hop. Yanlış yaptım baba. Ya öyle işte adamı çarpar.
Böyle de öldüm.
Bir şey söyleyeyim mi?
Unutmuşuz.
En keyif aldığım bu oldu. Bu kadar oyunlar içerisinde.
Bu çok güzel bir oyun.
Bence de çok güzel bir oyun.
Motorlusu var bir de bunun.
Allah Allah. Motor Rager mi onun adı da?
Evet.
Tren açıyoruz. Tren sürüyoruz ve treni böyle kesik yollardan atıyoruz.
Tamam. Niye bu cins cins oyunları nereden bu?
Bak şimdi.
Ben hiç görmedim bu oyunu hayatımda önce.
Bak şimdi bak bak bak. Hızı vuruyorum şimdi.
Ver abim.
Veriyorum. Bak şimdi atlayacağız. Hop.
Abi niye uçurumdan atladık?
Niye?
Olayı bu.
Nasıl yani?
Oyunun olayı bu. Bak puan aldık mesela atlayınca. Topla dedim.
Sadece atlıyor muyuz?
Sadece atlıyoruz. Buradan yükseltme paketi al.
Nedir abi olay?
Yükseltme paketi al da.
Abi niye o olmaz, öyle olmaz ki?
Motor, itici, tamam.
Motor ve itici aldı abi.
Motor da aldım, itici de aldım. Bu ne?
Abi bu sayılmaz ki ya.
Onu bilmiyorum.
Para harcadılar.
Çok hızlı gidiyor.
Baksana hızıma.
Ha ha helal olsun.
Oo!
Hoppa be.
Çık tırman tırman.
Ulan ya.
Aga be ver bir bana bir. Ben bir şey biliyorum.
A- abi yükseltelim, yükselt, yükselt.
Bir dakika. Hepsini alayım ben bir. bir. Gidiyor mu?
Gitmiyormuş.
Gitmiyormuş.
Gitmiyor, gitmiyor. Atla şimdi.
Abi başlıyorum.
Karşıya uçacak.
Çok seri bir hareketle. Abi yüz doksan, yüz seksen, bin beş yüz, iki bin on altı.
Uçacak karşıya.
Hadi oğlum. İşte bu be.
O işte bu be.
İşte bu be. Devam ediyorum benim araç.
Helal olsun be. İkinci seviye.
Ulan aga rekor. Keyifli bir oyunmuş lan anasını
Bravo.
Başarılı.
satayım. Tamam, ney bu oyunun adı?
Train Ramp Jump. Şimdiki oyunumuzsa herkes biliyor ama ücretli olduğu için ben biraz yan sanayisini yükledim.
Sen para mı ödedin oyuna?
Ee, yok vermedim şimdi. Kimsenin para vermesini istemem böyle tip oyunlara.
Tamam, para mara verince benim karttan harcamayın, tamam mı? Ben borçlarım var benim.
Ben de ücretsiz olanını buldum. Herkes oynayabilsin diye.
Tamam, ben borçlarım olduğunu söyledim ben.
Bildiğimiz Minecraft.
Aa!
Dünyanın en iyi oyunlarından birisi bence.
Berat bir Minecraft oynuyor çıplak.
Oynasın o zaman.
Çakma Minecraft.
Evet, çakma Minecraft.
Oynamadın mı lan hiç daha önce?
Nasıl zıplanıyor?
Uçma bile var onda.
Bir dakika.
Abi çıkış yapamıyorum.
O zaman yapacak bir şey yok.
Yapıyorsun oğlum işte.
Zaten Minecraft'ı herkes biliyordur diye düşünüyorum.
Ne lan?
Bu oyunda sadece araya eklemek istedim arkadaşlar.
Oğlum bu arkadaşların ilgisini çeker ki bedava Minecraft'sa.
Evet, bedava bedava bu arada.
Çünkü Minecraft paralı ya, ben almadım.
Trader. Takasçıları gösteriyor. Biz köyde miyiz şu anda acaba?
Hiç bilmiyorum.
Bilmiyorum ki. Heh bak çıktım abi.
Bak çıkıyor adam.
Ben oğlum ben.
Sen bir de Minecraftçıyım diye geziniyorsun.
Abi ooo tamam buradan çıktım, buraya çıktım, hop geldim ben şeye iniyorum.
Aha, madene gidiyor.
Ben Lazeli ile Nether'a gidiyorum. Sen Y B J'yi al gel. <laughs> Güzel oyun bu arada, oynamaya gerek var mı?
Son oyunumuz ve mimarlık yapıyoruz bu oyunda. Köprü dikiyoruz.
Oha ver bana dikeyim ben.
Çok iyi.
Ben iyi dikerim her şeyi.
Çok iyi. Da ben bu oyunu oynayamadım açıkçası. Oynamaya çalıştım, oynayamadım, öyle söyleyeyim.
Berat bu işlerde iyidir, ver daha iyi oynar o.
Buyur. Buyur.
Yapalım abi size bir köprü.
Şuradan.
Türkçe mi oyun?
İngilizce.
İngilizce.
Tamam, İngilizceniz gelişir arkadaşlar.
Bu ne? Aa, köprü yaptırdım direkt.
İşte şimdi oradan çekiyorsun böyle köprüyü. Yıkılacak bu köprü, ben diyeyim.
Hayır, yıkılmaz abi.
Bence yıkılmayacak.
Bakalım.
Nereden giriyor araba?
Buradan girmiyor.
Geliyor. Aha daha
Aa, itfaiye gel.
Da aga
girmeden yıkıldı.
Ola gitti biri.
aga aga. Aa, aa, geçiyor mu araba?
Geçer geçer geçer.
Yıkıldı.
Geçer.
Ah geçti, her şeye rağmen geçti. Ama şimdi bak abi, bu bir
Geçer.
Bence zikzak çizerek.
yol.
Ha direkt öyle mi yapacaksın?
Şimdi buradan bu köprüye bir de bağ veriyorum baba. Buradan var ya mermi gelse yıkılmaz. Geçsin abi araba.
Direkt yıkılacak. Direkt yıkılacak.
Tamam bak. Bak abi köprüye bak.
Yıkılacak.
Bak abi köprüye.
Yıkılacak.
Oğlum köprünün ana hartellerinin demir e, direniş çubukları diktim ben oraya. Yıkılmaz.
Yıkılmadı ya.
İyi de oğlum mimari bu. Bu kafa daha bu kafa.
Ve son oyunumuz da buydu. Buraya gelerek bana şeref verdiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Bravo! Bravo! Efsane.
Bravo.
Bu arada güzel videoydu ha.
Hazırlamaya çalıştık bir şeyler. Dur burayı.
Eyvallah.
Videoyu izlediyseniz ve sevdiyseniz arkadaşlar aşağıdan like butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza da abone değilseniz hala
Bir, şu an bir atın. Like atın.
Attınız değil mi?
Attınız. Tamam, devam et.
Attınız.
like'ları attılar. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı hiç unutmayın.
Daha da bir şey yok, bu kadar zaten.
Evet.
Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Bye bye.